yirmi beş Kasım iki bin yirmi beşten merhaba. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, eğer bunun ötesinde bağımsız gazeteciliği desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Onu da hatırlatmış olayım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun uzun süren sessizliğini bozmasının ardından ve işte İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandığında bozmadığı sessizliğini, belediye başkanları peş peşe tutuklanırken bozmadığı sessizliğini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılması gibi bir ihtimal ortaya çıkmışken bozmadığı sessizliğini tam da İmralı'ya gitme kararı alındığı günde bozunca söylediklerine Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'dan çok güçlü bir destek geldi. Kemal Kılıçdaroğlu dolaylayarak şunu söylemişti açık biçimde: Cumhuriyet Halk Partisi bu Ekrem İmamoğlu'nu, işte diğer tutuklu belediye başkanlarını, bazılarını, herhalde bazılarını hepsini kastetmiyordur, ayırdıkları vardır. Mesela Zeydan Karalar'ı Silivri cezaevine gittiği zaman ziyaret etmişti de Ekrem İmamoğlu'nu etmemişti falan. Ee, ihraç edin. Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği bu. Bunları ihraç edin, partiden gönderin, C H P arınmalıdır vesaire falan. Bu soruşturmaların siyasi yönüne ilişkin hiçbir şey söylemedi mesela mesajında. Aynı zamanda C H P'nin İmralı'ya gitmesi gerektiğini de söyledi aynı gün Kemal Kılıçdaroğlu. Bunu da ima etti. Kurucu parti olarak sorumluluk almalıdır, cesaret göstermelidir dedi Kemal Kılıçdaroğlu aynı videoda. Ve Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamaları G yirmi zirvesinden Güney Afrika'dan dönerken uçak gazetecilerinden birine sordurulunca şunu söyledi. C H P'yi rüşvet, irtikap, hırsızlık, yolsuzluk girdabına sürükleyen anlayıştan rahatsız olduğunu söylüyor. Demek ki bir rüşvet çarkı var, onu kendisi de kabul ediyor dedi Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu'nun en öncelikli meselesi memleket falan değil, yani memleketin geleceği, çocuklarımızın geleceği falan, demokrasi, hukuk vesaire falan değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nun derdi temel olarak Ekrem İmamoğlu'yla Özgür Özel'in birlikte sırtına hap sapladığı hançerleri, öyle olduğunu söylüyor, söylüyor. Sırtına saplanan hançerlerin intikamını almak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun öncelikli meselesi bu. Ve bu intikamı almaya çalışırken Kemal Kılıçdaroğlu'nun düştüğü yer, geldiği yer Erdoğan tarafından savunulmak. Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında duruyor oluşu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni on üç yıl boyunca yöneten Kemal Kılıçdaroğlu'nun geldiği yer burası. Hani İmralı'ya işte gitmeliydi Cumhuriyet Halk Partisi falan diyor ya videoda, o subliminal mesajlarla dolu videoda, onu da dün Twitter'da yazdım. Aydınlık Gazetesi'nde bir yazı yazılmış. Efendim işte kırmızı defter sorunun ne kadar ciddi olduğunu anlatıyormuş. Arkasındaki Atatürk fotoğrafı ve Türk bayrağı Kuvayi Milliye ruhunu anlatıyormuş. Üç tane kitap varmış. İşte birisi Orta Doğu sorunun büyük olduğunu anlatıyormuş. Birisi adalet, işte adalete işaret ediyormuş. Bir de Yunus Emre falan bir şey, öyle bir kitap vardı. Onun neyi işaret ettiğini mesela yazmamışlar. Su bardağı var orada. Su bardağının neyi işaret ettiğini de yazmamışlar ama subliminal mesajlarla dolu bir video, öyle olduğunu anlatıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu olaya dahil oldu. Aydınlık bu meseleyi manşetten vermiş. Bütün olarak manşetten vermiş. Mesela İmralı'ya, iktidarın İmralı'ya gitme kararı aldığı günün ertesinde yapılıyor bu haber. Çok ilginç değil mi? Neyse, aklıma on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde Erdoğan'ın e, yayınlattığı sahte video, montaj video geldi. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'yla Murat Karayılan yan yana, Karayılan da haydi diyor. Sonra Erdoğan bunun montaj olduğunu kabul etti, sahte olduğunu kabul etti ama Atalan Üsküdar'ı çoktan geçmişti. Aynı gün, aynı gün ne kadar ironik ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nde rüşvet olduğuna ilişkin sözlerinin arkasında durduğu gün Erdoğan bir milletvekilini Abdullah Öcalan'la görüşsün diye İmralı'ya göndermişti. Aynı gün. Ne kadar ironik değil mi? Ben çok ironik buluyorum. İktidar medyasının birinci sayfalarında İmralı'ya gitme kararının kaplayacağı yerden Kemal Kılıçdaroğlu'na yer ayrıldı. Rahatladı adamlar. Çok rahatladılar gazetelerde. Yani işte bütün sayfayı ben İmralı'yı manşet yapmak zorunda kalacaklardı İmralı'ya gitme kararını. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu manşet yapan gazeteler vardı. İktidar medyasının gazeteleri. Onlar zaten bu çözüm süreci meselesine uzak duruyorlar. Hani bu işin nereye gideceği belli olmaz. Yarın dengeler değişir. Bu iş döner dolaşır. Bizim başımıza bela olur. Biz o kadar da bu işe girmeyelim falan gibi bir bakış açısı var iktidar medyasında. Bunu net olarak görüyorsunuz. Şimdi e, bu arada bugün gazetelere bakarsanız eğer yine böyle olduğunu göreceksiniz. Yani Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerine sahip çıkması, Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında durması İmralı'ya giden üç milletvekilinin haberinden daha büyük görülecektir bazı gazetelerde. Yarınki videoda konuşuruz bunu isterseniz. Öyle mi değil mi diye. Neyse, üç milletvekilinin İmralı'ya gittiğini dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi bir açıklama yaparak duyurdu. Salı ya da çarşamba gitmeleri bekleniyordu. Kulis haberlerde ilk bunlar yazılmıştı. Hatta dün işte Adalet Bakanlığı'na başvuru yapılacak, onun cevabı beklenecekti falan.
Ama belli ki bunun çok hızlı olup bitmesi istenmiş. Yani bir an önce gidilsin, gelinsin. Zaten fotoğraf falan da paylaşmayacaklar, oraya geleceğim birazdan herhalde. Zaten işte Öcalan ne söyledi buna ilişkin, hani komisyona bir bilgilendirme yapılır mı, bu bilgilendirme ne çerçevede olur vesaire. İşte on yıl boyunca o tutanakların gizli kalacağı falan söyleniyor. Bunları bilmiyoruz, bakacağız, edeceğiz. Bir an önce gidilsin, gelinsin, bu meselede soğumaya bırakılsın e, ve gündemden düşsün. Sürekli bu üç gün, dört gün, beş gün boyunca bu, bu konu konuşulmasın. Ne kadar az konuşulursa o kadar iyi. Belli ki böyle istenmiş. Yoksa bu kadar hızlı, bu ziyaret bu kadar hızlı yapılmazdı. Şimdi dün gün boyunca gittiler mi gitmediler mi meselesi bir muamma olarak ortada dolaştı durdu. Önce Türkiye Gazetesi bir haber yaptı. Türkiye Gazetesi heyet bugün İmralı'ya gidiyor diye geçti haberi, peşinden hemen silmek zorunda kaldı. Çok hızlı sildi hemen. Sonra başka bir takım haberler yapıldı. Tweetler atıldı kimi gazeteciler tarafından falan. İlke T V mesela Hüseyin Yayman'ı arayıp sormayı akıl etti. Aradılar, sordular. Hüseyin Yayman Adalet ve Kalkınma Partisi adına adaya gidip Öcalan'la görüşecek isimlerden biri. Dedi ki Hüseyin Yayman, İlke T V telefon açıp sorunca, ben gitmedim dedi adaya, ben İmralı'ya gitmedim, kimin gittiğini de bilmiyorum diye yanıt verdi. Sonra bu yanıt haber yapıldı. Allah Allah, nasıl oluyor? Yani nereden çıkıyor o zaman bu mesele? Yani Hüseyin Yayman gitmediyse ötekiler de gitmemiştir falan. Böyle bir, önce böyle konuşulmaya başlandı. Sonra zaman ilerledikçe iş artık şuna da döndü. Yani Hüseyin Yayman gitmemiş olabilir mi acaba? Adalet ve Kalkınma Partisi gitmemiş olabilir mi? M H P ve DEM Parti sadece gitmiş olabilir mi falan. İş buraya kadar geldi. Hüseyin Yayman bu telefon açıldığı vakit İlke T V'den gazeteci kendisini arayıp gittiniz mi adaya, bugün gidecek misiniz, orada mısınız ya da her neyse ya da döndünüz mü falan diye sorduğu vakit yani telefonu açmayabilirdi. O telefonu hiç açmayabilirdi. Bu bir yöntem. Ya da açtı diyelim, sordu. Ya bu konuda bir açıklama yapamam. Yorum yok diyebilirdi. No comment diyebilirdi. Bir sürü şey diyebilirdi ama Hüseyin Yayman ben İmralı'ya gitmedim, kimin gittiğini de bilmiyorum diye cevap verdi gazeteci. Bu muamma büyüdü. Su bulandı iyice, gidildi mi gidilmedi mi, ne oluyor ne bitiyor falan filan diye gereksiz bir tartışma yürüdü dün gün boyunca. Hüseyin Yayman'ın İmralı'ya gidişini sahiplenmek istemediği çok açık verdiği cevaptan. Çünkü o bir ruh halini yansıtıyor. Gazeteciye verdiği cevap, onun işte e, konuşma ta- biçimi, yani o kurduğu cümle, seçtiği kelimeler vesaire. Yoksa İmralı'ya gittiniz mi sorusuna işte çok açık bir cevap verebilirdi. Yani ben gitmedim, kimin gittiğini de bilmiyorum. Gerçekten enteresan bir cevap. Yani bilmiyorum demiyor. Bu konuyla ilgili açıklama yapamam demiyor. Ben gitmedim, kimin gittiğini de bilmiyorum diyor Hüseyin Yayman. Çok acayip bir ruh hali bence bu. Bu önemli yani. Bu, bunun üzerine düşünmek lazım. Hüseyin Yayman'ın cevabı neden böyle sorusu üzerine düşünmek lazım geldiğini düşünüyorum ben.
Şimdi e, eğer Hüseyin Yayman gitmemiş olsaydı ben şöyle düşünmüştüm. Zaten bu bir hani oturup tekrar çözüm sürecine ilişkin yapılan tahlilleri yeniden revize etmeyi gerektirecek bir durum olacaktı. Çünkü söylendi işte gidileceği edileceği falan. Neyse ama bunu sosyal medyada ciddi ciddi yazanlar oldu. Acaba Adalet ve Kalkınma Partisi gitmemiş olabilir mi diye. Aklımdan buna ilişkin düşünürken şu da geçti. Eğer Hüseyin Yayman gitmediyse bir fotoğraf gelebilir. Yani Öcalan, Feti Yıldız, M H P ve Gülistan Kılıç Koçyiğit, DEM Parti. Üçünün birlikte bir fotoğrafı gelebilir. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi gittiyse o fotoğraf gelmeyebilir diye düşündüm. Sonra mevzu netleşti. Gülistan Kılıç Koçyiğit'e sormuş gazete Pencere, Hüseyin Yayman var mıydı yok muydu diye. O da demiş ki vardı. Yani birlikte gittik demiş. Bakın garipliği görüyor musunuz? Yani başka bir milletvekili başka bir milletvekilinin görüşmeye gelindiğini, orada bulunduğunu teyit ediyor, doğruluyor. Çünkü milletvekilinin kendisi evet ben gittim Abdullah Öcalan'la görüştüm demiyor. Diyemiyor. Aynı Erdoğan gibi. Aynı. Hiçbir farkı yok. Ona geleceğim şimdi Erdoğan'ın bu konuya ilişkin ne dediğini ama e, M H P'li Feti Yıldız'ın attığı tweet aslında üç kişilik heyetin e, dün adaya gittiğinin somut bir göstergesiydi. Aslında hani çok net biçimde ortaya koyuyordu çünkü şöyle yazdı Feti Yıldız, bizleri hayra anahtar, şerre kilit eyle Allah'ım diye bir dua yazdı Twitter'a. E bunu İmralı'ya giderken yazarsınız. İmralı'yla görüşmek, Abdullah Öcalan'la görüşmek, bu sorumluluğu üstlenmek çok önemli. Yani bu işin nereye gideceği, bu milletvekillerinin bu görüşmenin ayaklarına dolanıp dolanmayacağı falan belli değil. Kimse bilmiyor. Herkes endişeyle süreci takip ediyor. İktidar medyası da dahil olmak üzere az önce anlattım. O yüzden bizleri hayra anahtar, şerre kilit eyle Allah'ın duası çok kilit, çok önemli bir dua. Feti Yıldız söylemiş zaten. Biz İmralı'dayız demiş ya da bugün gidiyoruz demiş yani. Şimdi e, önce Meclis Başkanlığı'nın açıklamasını bir anlatayım size. Sonra Erdoğan'a geleceğim. Erdoğan da bu konuyla ilgili konuştu. Yani Hüseyin Yayman'ın verdiği cevapla Erdoğan'ın verdiği cevap birbirine çok benziyor. Şimdi Meclis'in açıklaması da işte ziyaretin üç saat sürdüğü bu ara kulis haberlerine yansıdı bu arada. üç saat sürmüş. üç saat boyunca görüşmüşler. Şimdi Meclis Başkanlığı'nın açıklamasında Öcalan ifadesi yok. Öcalan'ın ismi geçmiyor. Şöyle diyorlar mesela. Örgütün kendisini feshetmesi ve silah bırakması yönündeki açıklamaların yanı sıra Suriye'de on Mart mutabakatının hayata geçirilmesine yönelik sorulan sorular kapsamında detaylı beyanları alınmıştır deniyor Meclis Başkanlığı'nın açıklamasında. Kimin beyanları alınmıştır? Onun işte. O kim? Ya o işte. Ya adını söyleyin. Ya ne gerek var işte biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. Adını söylemeye ne gerek var? O işte gittik ta İmralı'ya. Başka kim var İmralı'da görüşülecek? Anlayın yani. Şimdi ismini illa yazmak zorunda mıyız buraya?
Öcalan'ın ismi geçsin istemiyorlar. Şimdi e, iktidar medyasında yazılan kulis haberlerde vardı bu ziyarete ilişkin. Y P G meselesi bu ziyarette netleştirilecek diye yazıldı. Yani Erdoğan işte P K K'ya silah bırakma ve fes, fesih çağrısı yaptı ya ve P K K bu çağrının gereğini yerine getirdi. Silah bıraktı, örgütü lağvetti, feshetti falan. Bunun Y P G'yi de kapsadığı başından beri iktidar tarafından söyleniyor. Şimdi biraz e, tonda azalma var. Öyle eskisi gibi sık söylenen bir şey değil bu. Ama başından beri işte bu Bahçeli de aynı şeyi söylüyor. Y P G'yi de kapsıyor. Bütün uzantılarını kapsıyor. Pija, P J A'yı da kapsıyor. İran'daki yapılanmayı da kapsıyor. Kandil'i de, Avrupa kanadının her şey, her yeri kapsıyor. İktidarın temel olarak bakışı bu. Na, nasıl oluyorsa on dört aydır bir Ekim iki bin yirmi dörtten bu yana bu mesele bir türlü netleştirilemedi. Şimdi milletvekilleri gidecekler, Öcalan'a soracaklar. Diyecekler ki Y P G'yi kapsıyor mu, kapsamıyor mu? Buna ilişkin bize net bir şey söyleyin. Halbuki söylendi. DEM Parti de söyledi. Öcalan'ın kendisi de söyledi. Tutanaklar da var. E, Mazlum Abdi de söyledi. Kandil de söyledi. Kapsamıyor. Y P G ayrı diye defaatle söylediler. Ama işte bu ziyarete ilişkin yürütülen P R çalışmasının bir parçası olarak gördüm ben bunu. Meclis Başkanlığı'nın açıklamasında da bu bölüm var. Şöyle var. Diyorlar ki Meclis Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada bölgesel perspektife yönelik sürecin pozitif ilerletilmesi açısından olumlu sonuçlar alınmıştır. Bölgesel perspektife yönelik sürecin pozitif ilerletilmesi açısından olumlu sonuçlar alınmıştır. Yani bu işte Y P G meselesi çözülüyor. Suriye'de Y P G'nin akıbetine ilişkin Şam yönetimiyle, Amerika'yla, e, İsrail'le işte ve Ankara'yla yürütülen görüşmelerde bir mesafe alındı. Tarafları mutlu eden bir neticeye bu iş bağlanacak gibi görünüyor. Bu açıklamadan da bu anlaşılıyor. Temel olarak şimdi bu anlatılabilir. Yani gidildi ve Öcalan'dan Y P G'yi de bu çağrının kapsadığı çağrısı alındı. Bu da çözüm sürecinin geleceği açısından önemli oldu. İyi ki gidildi, milletvekilleri gitmese bu mesele netleştirilemeyecekti falan diye anlatılabilir bundan sonraki süreçte. Şimdi Erdoğan'a gelelim. Erdoğan G yirmi zirvesinden dönerken o Kemal Kılıçdaroğlu'nun sorulduğu röportajda e, uçak gazetecilerine bu e, şey de soruldu. İmralı'ya gitme meselesi de soruldu. Erdoğan Hüseyin Yayman'ı görevlendirdiklerini söylüyor. Fakat ne için görevlendirdiklerini söylemiyor. Cevap şöyle. Bu konuya vukufiyeti sebebiyle partimiz adına çalışmalara Hüseyin Bey katılacak. Hangi çalışmalara?
Bu yok. Komisyonun İmralı'ya gitme kararı için de bir şeyler söylüyor Erdoğan. O da var e, verdiği cevapta. Diyor ki, komisyonun aldığı en son kararı sürecin önünü açan, sürece katkı sunacak, terörün tasfiyesini hızlandıracak bir karar olarak değerlendiriyoruz. Hangi karar? Komisyon en son hangi kararı aldı? Bunlar yok Erdoğan'ın açıklamasında. Bunlar önceden düşünülmüş. Yani İmralı'ya gitme telaffuz edilmiyor. Öcalan telaffuz edilmiyor. Ee, bu İmralı'ya gitme meselesi hep komisyonun aldığı bir karar olarak anlatılıyor. Erdoğan bu işin içinde yok. İşte kararı komisyon aldı. Erdoğan zaten topu komisyona atmıştı. Komisyon bu konuyu değerlendirdi. Bütün meclis sorumluluğu aldı. beşte üç ile nitelikli çoğunlukla bu karar alındı vesaire falan. Başından beri hani Erdoğan'ın çözüm sürecini sahiplenmemesi, çok sonra işte sürece ilişkin bazı açıklamalar yapması ile İmralı'ya gitme meselesini de sahiplenmemesi, etrafında dolaşması, sorumluluğu, siyasi sorumluluğu omuzlarına almaması meselesi örtüşüyor. Bir tutarlılık var burada. Yani Devlet Bahçeli alsın bu işi, bu sorumluluğu onun omuzlarında olsun. Ama bu işin bir kaymağı olursa onu da biz yiyelim. Genel olarak Erdoğan'ın başından beri tutumu bu. Şimdi acaba Cumhuriyet Halk Partisi adaya gitme kararı alsaydı bu anlatı, iktidarın anlatısı yani Erdoğan'ın falan, bu Hüseyin Yayman'ın bu sorulara cevap vermekten imtina etmesi, ben adaya evet gittim ya da gitmedim diyememesi falan. Başka olur muydu diye düşündüm. Evet olabilirdi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi eğer İmralı'ya gitme kararı alsaydı iktidarın üstlendiği siyasi sorumluluğu çok ciddi biçimde paylaşacaktı. Omuzlarından çok ciddi miktarda yük alacaktı. O sebeple Erdoğan zaten komisyonu işaret ediyordu. Komisyon karar alsın etsin. Sorumluluğu mecliste paylaşmak için. Cumhuriyet Halk Partisi gitseydi İmralı'ya bir fotoğraf paylaşılması bile düşünülebilirdi belki milletvekilleriyle. Yani sorumluluğun dağıtıldığını o zaman halka göstermek icap edecekti. Ama şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi var. Onun ittifak ortağı olan zaten M H P var ve Erdoğan'ın bir vakitler terör örgütünün uzantısı dediği DEM Parti var. Bu fotoğrafın paylaşılmasını, kamuoyuna dağıtılmasını elbette istemezler. Ama belli de olmaz. Bakalım. Tam da e, İmralı'ya gidildiği gün Mezopotamya Haber Ajansı'ndaki Kürt Siyasal Hareketi'nin e, haber ajanslarından bir tanesi Mezopotamya. Önemli bir yayın organı e, bu bağlamda. Mazlum Abdi ile yaptığı bir röportajı yayınladı. S D G Genel Komutanı General Mazlum Abdi.
Orada Mazlum Abdi'ye Türkiye'nin Rojava'yla bir ilişkisi olup olmadığı soruldu. Temas halinde misiniz? Türkiye ile görüşüyor musunuz? Soru bu. Mazlum Abdi'ye bu soru yöneltildi. Mazlum Abdi'nin cevabı şöyle. İlişki var, aramızda açık kanallarda var ancak anlaşma yok. Bir Suriye'ye dair görüş alışverişi var. Bu da iyi bir şey. Bu görüşmelerin güçlenmesini istiyoruz. Resmi bir tarzda olmasını ve bazı konularda anlaşmayı istiyoruz diyor Mazlum Abdi verdiği yanıtta. Cengiz Çandar'ın geçenlerde Duhok'ta yapılan o konferans sırasında Mazlum Abdi ile yaptığı sohbet sonrasında anlattıklarını size e, anlatmıştım geçen haftaki videolardan birinde. Ne zaman geliyorsun Türkiye'ye diye soruyor Mazlum Abdi'ye Cengiz Çandar. Mazlum Abdi diyor ki bir iki aya gelirim. Yani bunu şaka yolu söylediğini söylüyor Cengiz Çandar ama diyor ki içinde bir ciddiyet de var. Yani yüz ifadesine, mimiklerine falan bakarsanız ciddi olduğunu görürsünüz diyor. Ee, Mazlum Abdi aynı röportajda Öcalan'la görüşmek istediklerini de söylüyor. İmralı'ya gitmemiz lazım, önderlikle görüşmemiz lazım, onunla bir değerlendirme yapmamız lazım, geleceğe ilişkin vesaire falan da diyor. Bunu da söylüyor. Ee, Kılıçdaroğlu'nun çıkışı gibi bu İmralı'ya gitme mevzuyla birlikte yürüyen başka bir mesele var. Mansur Yavaş meselesi. Ama önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu e, Mazlum Abdi'nin Türkiye ile görüşmesi ihtimali artık sıklıkla dillendirilen, daha sık duyduğumuz, daha çok duyduğumuz bir mesele haline geldi ya, bir başlık haline geldi ya. Şu da hatırlatılıyor. İşte Türkiye'nin bir zamanlar Barzani ile kurduğu ilişki, Kuzey Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile kurduğu ilişki. Bir vakitler bugün Mazlum Abdi ile nasıl bir ilişkisi varsa, Y P G ile nasıl bir ilişkisi varsa Türkiye'nin Barzani ile de benzer bir ilişkisi vardı ama şimdi e, işte bölgesel yönetimin e, Cumhurbaşkanı, Başbakanı Türkiye'ye geldikleri zaman resmi törenle karşılanıyorlar. Yani neden olmasın? Türkiye Y P G ile ya da S D G ile ilişkisini de neden Barzani ile kurduğu ilişki gibi böyle başka bir noktaya evriltmesin falan diye. Bu da artık gündeme getiriliyor. Zaten DEM Partililerden de bunu artık daha sık duymaya başladık. Mazlum Abdi neden gelmesin vesaire falan diye. Bu olabilir yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Suriye'de artık bir çözüm olgunlaşıyor. Bunu görüyoruz. Hakan Fidan'ın Colani ile birlikte Amerika'ya yaptığı ziyaret, Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı ile birlikte. Sonrasında Suriye'de altın oranı aradıklarına ilişkin yaptığı açıklama falan. Bu artık şunu da az duyuyoruz. Hani Y P G'de silah bırakmalıdır, silah teslim etmelidir, feshetmelidir falan. Bunu da iktidardan daha az duymaya başladık vesaire.
Burada bir şey pişiyor. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi Mansur Yavaş demiştim. Ee, buradaki akışa bakarken bir an e, karıştı. Şimdi e, nasıl ki Kemal Kılıçdaroğlu bu İmralı'ya gitme meselesiyle birlikte çok uzun süren sessizliğini bozdu. Bu meseleyle birlikte bir de Mansur Yavaş'a soruşturma izni çıkması e, kararı geldi, gündemin orta yerine yerleşti. Bununla ilgili iki gelişme var. Birincisi şu: Mansur Yavaş konserlerle ilgili soruşturma izni çıkmış olmasına itiraz etti. Mahkemeye bir itiraz dilekçesi verdi. Şimdi bu itirazın sonucu bekleniyor. Diğeri ise İsmail Saymaz'ın haberi. Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediyesi bazı noktalarda ücretsiz çorba dağıttığı gerekçesiyle de soruşturulacak. Bunun için de soruşturma izni verildi Mansur Yavaş hakkında. Neymiş bu mesele? İsmail Saymaz bunun belgesini yayınladı Halk T V nokta com nokta tr'de. Mesele şuymuş. on dokuz Mart eylemleri başladıktan sonra İmamoğlu gözaltına alındıktan sonra Ankara'da Mart soğuk oluyor. İşte eylemlerde gecenin geç saatlerine kadar devam ediyordu ya, Mansur Yavaş da gidiyor, diyor ki bakıyor çocuklar orada üşüyorlar, gençler, çorba dağıtın diyor. Getirin burada çorba dağıtın diyor. Sonra battaniye dağıtın diyor. Bu eylemlere katılanlara çorba dağıtılması talimatı verdiği için, battaniye dağıtılması talimatı ver, verdiği için şimdi Mansur Yavaş soruşturulacak. Yani bir tarafta konserler meselesi var. Bir tarafta milyon dolarlık Anka Park meselesi var. Onun yanına bir de çorbayı ekledik şimdi. Çorba. İddianamede çorba olacak. Adam Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı. Gelmiş, bakmış gençler üşüyorlar. Hava soğuk. Demiş ki getirin şurada çorba dağıtın demiş. Buna ilişkin bir soruşturma yapmak, bu soruşturmanın içine bu çorbayı, bu battaniyeyi katmak, bunu neden yapıyorlar bu soruşturmaları yürütenler? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü işte hep siyasi tarafı olduğunu söylüyoruz bu soruşturmaların. E, siyasi tarafı varsa bunun bir de algı yönetimi olması gerekir. Şimdi bunun içine çorbayı katmak gerçekten oralarda nasıl bir muhakeme yapılıyor? Çok merak ediyorum. Bu aralar gündem hep böyle manidar zamanlamalarla yürüyor. Bakalım bugün zamanlamasını manidar bulduğumuz bir haber gelecek mi? Eğer gelirse yarın konuşuruz. Gelmezse başka şeyleri konuşuruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.